Cuf Cuf Hoca sosyal medyayı salladı diye bir videoya rastladım. Merak ettim, seyrettim. Neymiş bu adam? Hamburg'da bir toplantı yapmış. Belki milyon kişi toplanmış ve çıldırıyorlar bu cuf cuf dedikçe. Altı üstü cuf cuf diyor adam yani. Yanında birisi mikrofonu tutuyor, bu da cuf cuf diyor. Düşünebiliyor musunuz? Nasıl ikna etmiştir bunu ya? İkna olmak ne kadar kolaymış. Bizde Fadıl kırk kere ikna etti milleti. Hala ikna oluyorlar. Birisi diyor ki benim şeyhim bastonuyla Çeçenistan'da savaştı. Birisi diyor ki benim şeyhim de beş parmakta savaştı. Kıbrıs'ı aldı diyor. Biri diyor ki Hazreti Ömer depreme dur dedi. Deprem titredi ve durdu diyor. Birisi diyor ki benim şeyhim Gölcük depreminde e, depreme dur dedi. Deprem dile geldi. Ben zaten sana emrolunmakla e, emrolmakla işte ne diyor yani inanılır gibi değil arkadaşlar. Öteki de diyor ki yapın edin önemli değil, cehenneme giderseniz yolda deyin ki zebanilere bizdensin, orada bırakırlar sizi diyor. O da yapıyor demek ki, korku yok, utanma yok, ar yok. Sadece cehenneme gitme korkusu var arkadaşlar. Kandır, ye, iç, dümeni yap. Cehenneme giderken de ben onlardanım de, zebaniler de seni bıraksın. Çünkü zebaniler sen dedi mi bırakır yani. Onun, e, onun soracağı edeceği bir yer yok. Sen Sırat Köprüsü'nden falan geçmedin zaten. <laughs> Tamam mı? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Siz de bana inandıysanız eğer videoyu beğenip beni takip ederseniz çok sevinirim.